Lasik ameliyatlarında bugüne kadar literatürde bariz bir şekilde bilinen görme yetisinin kaybolduğu belirtilen bir hastayla hasta olmamıştır. Ben şahsen bugüne kadar böyle bir hastayla karşılaşmadım. Ameliyattan sonra bulanık görme ilk günlerde olur ama daha sonra netleşirsiniz. Ameliyattan sonra çok net görebilmeniz, ameliyattan önce yapılan tetkikler sonucu ameliyatınıza doğru karar verilip verilmemesiyle ilgili bir şeydir aslında. Mesela keratokonuslu bir hastaya lazer kesinlikle yapılmaması gerekiyor. Eğer keratokonuslu bir hastaya eskaza fark edilmeden ya da buna bir şey olmaz denilerek yapılmış bir ameliyat var ise eğer, ameliyat sonrasında çok ciddi görme bozuklukları ya da bunu benzer başka sıkıntılar, hastayı rahatsız edecek, görme kalitesini bozacak yan etkiler olabilir. Burada lazer ameliyatlarında risk gerçekten çok düşüktür. Görme yetinizi kaybettirecek neredeyse hiçbir şey yoktur. En önemli şey tabii ki doğal olarak ameliyatlardan sonra her ameliyatta olduğu gibi gözünüzün enfeksiyondan korunmasıdır. Bunun için de belirli aralıklarla belirli bir süre için antibiyotikli damlalar kullanırsınız. Bu 10-15 gün kadar ilaç tedaviniz sizi gözünüzün enfeksiyondan korunmanıza engel olur, korunmanızı sağlar. Dolayısıyla lazer ameliyatlarından sonra çok bariz, çok bilinen, çok ciddi bir yan etki olduğunu söyleyemeyeceğim. Böyle de bir risk zaten yoktur. Lazer ameliyatları sonuçta güvenilir, güvenli ameliyatlardır, güvenilir ameliyatlardır. Kullandığımız cihazlar son derece teknolojiktir. Hepsi bilgisayar kontrollü, yarı robotik cerrahi sayılabilir.